Selam millet, yeni bir videoyla karşınızdayım. Bu videoda GamerCat'le babaanneden kaçmaya çalışacağız. Ve yanımda GamerCat var. GamerCat.
Efendim?
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim.
Hayat nasıl gidiyor?
<laughs> Felsefe.
Artık sadece Bedwars'ta sormuyorum. Her bölümde sormayı deneyeceğim. Tabii her bölümde olmuyor. Aman boş verin, laf kafama geldikçe söylüyorum. Evet arkadaşlar, bu videoda gördüğünüz gibi şu şahısdan kaçacağız. Göstermeme gerek yok ama şu şahısdan kaçıyoruz. Ve şu dede ne alaka derseniz sorgulamayın. <laughs> Tatlı bir dede kendisi. Neyse arkadaşlar. O zaman fazla lafı uzatmıyorum ve öyleme ne? <laughs> GamerCat bence önce easy'ye girelim. Eğer bu videoya 10 like gelirse bunun hard'ını da deneriz. Ne dersin?
Tamam, easy girelim.
Tamam, easy. Şöyle. <laughs> GamerCat önümde dans ediyor.
<laughs> Bu arada yeni video programı aldık.
Büyük ananın kural.
Çok güzel.
Aldık.
Bedwars'tan zaten Bedwars videosu var. Oradan bakabilirsin.
Aynen. GamerCat beni bekle.
Bu arada bir tane görev vermiş. Büyük annenin kurabiyelerini çalacakmışız.
<laughs> Bu arada aa.
Aha buldum.
Şans eseri, dur ben yiyorum.
Aha geliyor geliyor.
Bir dakika.
<laughs> Koş koş.
Allah! Sinirlendi. Dur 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 dur. Kaç kaç. Ne atik şeyi ve
Bu arada çok hızlı, çok hızlı.
gereğinden fazla hızlı maratona koşacak babaannemiz. Koş kaç kaç kaç.
Aha anahtar bul diyor.
Aa. Vallahi ben şu an full seni izliyorum.
Atik K diye bir şey.
Dedemiz hala.
Sen beni mi taklit ediyorsun?
Yo, ne alakası var?
<laughs> Abi ben rastgele...
Bir dakika ya. Babaanne şimdi bastonla.
Aa tuvalete oturdu. Lan ne oluyor?
Bir dakika, ne? <laughs> Ahirete geliyor GamerCat, kaç. Kaç GamerCat.
<laughs> Kanka gördün mü? Koltukla geliyor.
Gör, bak bak geliyor, gelişe bak ya.
Gördüm.
Gelişe bak, çıldıracağım, aç.
Kanka gördün mü koltukla gelişini?
Gördük gör. Gördük. Dur babaanneye son bir kez selam çekeyim. Selam babaanne reis.
Babaanne bir şey diyeceğim. Abicim buraları nasıl yaptın lan?
Ne yaptı? Aa!
Bak daha yürüyemiyor.
Öl.
Merdivenden zor çıkıyor. Neler yapmış buraya baksana.
Abi.
Altı çivi koymuş bir de. Bizi sevmiyor mu bu?
Abi. Olabilir. Üvey babaannem. Yoksa. Bu arada gerçek hayattaki babaanneme sesleniyorum. Seninle alakası yok. Babaannem, öpüyorum seni yanaklarından. Şöyle. <clears throat> Hop. Hop.
Bir şey diyeceğim.
Diyebilirsin. Burada selam.
Babaannemiz ne yapmış be abicim?
A Babaanneme sormak istediğim tek.
Biz ayı mıyız? Biz ayı mıyız?
Tabii ayı gibi yediğimiz için.
Ayıp ya. Çok ayıp, çok ayıp.
A abi yeti kapanı koymuş bak, ayı da değil. Ayının buraya kolu bile
Bir şey diyeceğim.
Ha, söyle.
Hapishanedeki tellerden koymuş. Yok artık.
Abi babaannemiz bize neden böyle davranıyor? Çok acı.
Ay hiç mi sevmiyorsun insan yani birazcık sever yani.
Ac ya ben kendime space tuşunu öğretmem lazım bir ara. Hop. Selam.
Abi babaannemiz ne yapmış?
Düştüm, ayağım kırıldı. <laughs>
<laughs> Aa, ne ara geldin buraya sen?
E. Abi dışarı çıkmış. Dur. Dur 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 dur. Geliyor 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 geliyor.
Ne ara geldi bu buraya?
Mezar var, bir dakika, mezara atmayı deneyeceğim onu. Hop düş. Düşmüyor. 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 Abi abi abi, abi. Oyunum gitti. Oyun gitti. Oyun gitti. Oyun yok. Aa, mezar. Hay. Abi dur mezara.
Atladım, mezara atladım ben.
Bir dakika, mezara mı gireceğiz?
Mezara giriliyormuş.
Ölürüz. <laughs>
Abi, Bismillahirrahmanirrahim.
Ne oldu? Bir dakika, ben de geliyorum.
Kanka acil gel, korkuyorum.
Geldim. Selam. Aa, babaanne tek bir soru sormak istiyorum.
Bu ne?
Babaanne sana şu an tek bir soru sormak istiyorum.
Buraları nasıl yaptın?
Yok. <clears throat> Şu ne? Şu kuru kafa ne? Hayır yani. Bak. Babaannem anlamaz şimdi.
Hayır bak bizi de öldür. Bak bu diyor ki ölüm mesajı veriyor. Siz de öleceksiniz diyor.
Allah korusun oğlum. Bu ne babaanne?
Bak helikopter alıp onu keserim şöyle bak.
Babaanne bu ne? <laughs>
Neyse devam edelim.
Devam. Yok. Tansiyonum düşecek benim.
Bu arada eğer uzun sürerse bunun part 2'si de gelecek.
Evet.
Hatta part 3'e kadar çıkabilir. Zorlu oynamayı düşünüyoruz.
Evet. Oo. Tamam. E, Gamercat kaldığım yere bak.
<laughs> Değil mi ben de?
Yok ben yok ben <laughs> yok, gelecek miydin garibim?
Ben de geliyorum.
Dur bir dakika. Ben şöyle hemen gene geçiyoruz.
Gelmezseniz bana baksana.
Bak, selamun aleyküm. <laughs>
Aleykümselam.
Aa, düşüyordum.
Ben Gamercat'i bekleyeceğim. Hop selam.
Bak.
Ben de bastım. Gamercat ahirete gidiyor.
Abi uçuyorsun.
Gamercat. Gamercat nereye? Gamercat. Ah! Konuşmayı unutan bir...
Sen şu an havada uçuyorsun.
Sen de ben de uçuyorsun. Hatta ahirete gidiyordun az kalsın. Hop. Ve Allah bilir, bir dakika.
Abi burası nere?
Abi nerede bu?
Babaanne bak, bunları sen yaptıysan helal olsun.
Ya bence 10 milyar katrilyon TL değil de 3-5 kurabiyeyi yaptırdı bunları adamlara.
Yani bence de, çünkü daha merdivenden çıkamıyor.
Abi bir kurabiye aldık diye bunlar da yapılmaz babaanneciğim ya. Mwah. Yani. Ya.
Yemez ki gelme.
Ben yok. Ben. A
Abi bana bir şey oldu.
abi tansiyon yok. Yok ben bir dakika. Abi yok.
Reset, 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 reset.
Attım reset. A, kaç kaç kaç.
Allah.
Dur değme. Hiçbir kuru kafaya değme, tamam mı?
Abi koş, koş. Hızlıca koş.
Abi yok ben yok. Midem bulandı. Bir dakika. Abi. Aa.
Abi ekran karardı.
Bir dakika, hayatım karardı.
Abi bu ne?
Abi bu ne? A, babaannenin torunu geldi.
Bu ne?
Babaannenin torunu geldi.
Oğlum iki kişi geliyor. İki kişi. Aa, abi çok fena.
İki abi babaannenin torunları geldi.
Babaanne.
Dur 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 dur.
Babaanne.
Ben şu an
Şuradan çık. Seni içini bitireceğim ya.
bir dakika, ben şu an Gamercat yolu buldum.
Oğlum kızı da var. Hepsi var. Ben bulamadım.
Ben vallahi bir yere geldim ama şu an babaannenin torunlarıyla tövbe estağfurullah hocam. Aa!
Abi kız torunu da var.
Abi biz torunu değilmiş ya.
Zombi torunu. Ben sağdan gidiyorum.
Abi tırmanamıyorum.
Labirentlerde hep sağı seçerim. Aha.
Aha koş Gamercat.
Abi. Onlar torunlarına demiş ki onları sevmeyin.
<laughs>
Aa, arka bahçeye geldik.
Bir kurabiye aldık.
Ön kapı ya da burası.
Çöpte anahtar olma Ney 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 ney.
Geliyor, arka bahçeden geldi.
Bir dakika bir dakika. Arka bahçeye gidelim biz de o zaman. Dur şu an babaanne bana çok yakın.
Ben gidiyorum. Abi burası neresi? Sığınak var. <laughs> Bodrum'a girdim. Ay giremiyor şişman olduğu için ne?
Bakayım.
Orada gerçek babaanneme demiyorum. Buradan selam veriyorum.
Giremiyor garibim. Ne oldu? Uyuyor garibim ya.
<laughs> Uyuyakaldı biz gidince.
Şimdi hocam. Böyle sakin hiç.
Abi.
Babaannemiz niye böyle şeyler yapmış acaba?
Biraz sıkıntılı bir parkur yapmışlar.
Evet.
Babaanne bunları yaptırırken hiç düşünmedin mi? Adamlar ya çivilere düşüp ölse bunları yaparken.
Yenisi ne olur oğlum, boş ver. <laughs>
Adamın yenisi mi?
<laughs> Böyle sanki market... Abi çok yakınlaşmıştım. Dur ben bir geçeceğim burayı bir dakika. Evet arkadaşlar, geri döndük. Geçtim ben burayı. Evet. Bundan sonra Gamercat'in artık adı hashtag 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 hashtag. <laughs> Neyse.
Adım hashtag değil ama sansürlendi işte, şansa bak. <laughs> Kesinlikle ben sansürlemedim.
Allah Allah. Allah Allah ya.
Abi araba yarışı yapacağız.
0 kilometre yeni bir ara. Abi çok iyi.
<laughs>
Araba zıplıyor. Araba manyak gibi zıplıyor. Ve
Motor niye zıplıyor?
dedem. Dur dedeye bir araba saygı duruşu. Sonra gidenzi. <laughs> Gamercat arkamdan rushlıyor.
Oh, abi drift attı.
Oki toki Tokyo.
Çift rota drift atıyor.
<laughs> İşte ben shift lock'la gidiyorum. Allah.
Abi şu an çok kayıyor. Ama <laughs> yine kaydı. Abi keşke kaymasaydı ya.
Boş ver. Gideriz biz. Hop 360 atar mıyım? Atamam.
Bir oyun olsa böyle değil mi?
Harbi. Sadece araba böyle. Abi çıldıracağım.
Ama dedemizin fotoğrafı <laughs> çok OP.
Bir dakika. Ben buraya bir geçip geldim. Arkadaşlar şu an bir dakika.
Ha?
Hop hadi geçeriz. Hadi geçeriz. Hadi. Ben bir daha 360 atmayacağım şu hayatta. Huu, abi bitmemiş. Abi çıldıracağım.
Ben sonda 360 atacağım.
Evet arkadaşlar, sonunda geçebildik bu kısmı. Canımız <clears throat> kurudu. Arkadaşlar şöyle kapıyı açalım, ben böyle ilerleyeceğim. <laughs> Şaka şaka. <clears throat> Gamercat alttaki butona basarak in araçtan. Tamam. <clears throat> Neymiş ya bu babaanne? Abi top geliyormuş. <clears throat> Bir dakika. Gene geldi. Aa, babaannemizin bize ördüğü kazaklardaki yün değil mi bu?
Evet.
Niye bize atıyor bunu peki?
Bunu kesin daha hızlıdır ya.
Aynen. Bunu böyle arkadaşlar rushlar.
Burası nere? Ağaç. Abi arkaya baksana nereden gelmişiz.
Abi <laughs> bura ne? Şato gibi maşallah. Ne bu? Gamercat ben bir şey buldum.
Bu ne? Granny Geddon mı?
Oo, FPS'te. Aha.
VS atacağız.
Great Ganon diye bir geldi.
Aha. Babaannemize kurabiye atarak onu <laughs> öldür. Affedersiniz de öldürüyoruz. Aha ye şunları.
Abi sonunda istediğim şey oldu bu arada.
Boss fight'a geldik.
Işınlanıyor bu bir yerlere.
Kendi abi babaannem, bizim babaannemiz uzaylı olabilir mi?
Yanıma ışınlanıyor.
Kendini klonluyor.
Bir şey diyeceğim. Bütün etrafına bak.
A abi abi rushlıyorlar. Ya abi
Her yerden geliyor. Her yerden geliyor.
arkacılık yapmıştır. FPS'le oynanmaz bu. Bir dakika.
Evet, FPS'te olmuyor işte ama FPS'ten çıkartmıyor.
Evet.
Abi arkamdan gelmiş. Hayır, arkamdan gelmiş.
Babaannemiz kurabiyeleri çok sevdiği için patlayan kurabiye veriyoruz onlara.
Bu arada bir tane daha yapamazsak mecburen yani sizi sıkmamak için yapıp geleceğiz.
Dur. Yani. Hop. Aa! Bak arkacılık yapmış babaannem. Abi değme.
Abi şu arkacılığı hiç sevmiyorum. Nasıl klonluyor bu kendini?
Abi bu ne?
Abi şu an her yerde klonu var. Abi zombi sürüsü gibi geliyor. Şu an görmen lazım ekranımı.
Abi.
Yendim.
Nasıl?
Abi çok zordu.
Bir dakika GamerCat, ben şu an vs atıyorum. Bak
Bayağı geliyor sonlara doğru. Zombi sürüsü gibi.
şu an full spam atıyorum. Full spam atıyorum. Full spam. Biz bir geçelim gelelim. Arkadaşlar şu an babaanne sürüsünü bitiriyorum. Hadi. Bitirdim. Aa merdiven açıldı.
Oyun bitti sanırım.
Hadi inşallah. Açıl.
Aa, kazancılar odası. Bitti.
<laughs> Güzel.
Geçen beni oynamıştık ya birkaç ay önce.
Aa.
Onun karakteri oldum.
<laughs>
Aa, kanka klik yapınca bir şey oluyor.
Aa kurabiye. No, sonunda. Sonunda. Bas bas. GamerCat. Bak o kadar yedim ki şişman oldum.
Bir bana baksana.
Bakayım. Yoksa aklımdaki şeyi mi yapacaksın?
Klike bassana bir.
Tamam. Bana bak. Normal.
Bir bana baksana.
Abi ya arkamızdan çok kötü.
<laughs> Arkamdan bir şey çıkıyor.
GamerCat ben bir şey buldum.
Ben reset attım ya. Kendi karakterime döneceğim.
Ben de bir reset atayım. <laughs> Bu neymiş?
Abi.
0 kilometre 20 lira.
İşte bunu kullanmak istiyordum. Ne?
Yes sir.
Bir de hızlı gidiyor.
Bir dakika, şunları da alayım aynı zamanda. Hop hop hop.
Kanka ben turluyorum şu an.
Alamamışım. Ben de geliyorum. Hop. Selam. Drift atıyoruz. Bam bam bam.
Jump pad yenilenmiş bölge.
Neyse evet arkadaşlar.
Kullanmayalım. Aa, görünmez oldu. <laughs>
Neyse ben videoyu kapatıyorum. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve <laughs> bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Ben yanındayım bu.
O zaman kalın sağlıcakla.